Oğlum karıdan arkadaş mı olur lan? Ya karı ya manitan olur.
Karıyla ka- kanka bak karıyla arkadaş olunmaz ama body olunur kanka.
Bir de karıyla arkadaş olmaz ama. Olur işte bak olur.
He, o hesap değil mi hatta? Dost hayatı ya. Seviyorum.
Abi.
Dayı bayıldım da bir şey olmaz. Bir yanlış bir hatalarda bulundum. Osman buraya gel. Gel buraya gel. Dur ben geleyim ben gel. E sen bayılmayacaksın sen rahat ol. Sorun yok, atsana.
Thank you.
Vay. İyi o zaman bro.
Bura çakman var mı ya?
Bra çakmak var var.
altmış attım ben size.
Allah razı olsun. Osman kaç tane ben geçtim söyle.
Helal size. Bak yapacağım. Çok iyisin.
Bitti. Ben de bitti. Ben de bitirdim.
Geldi geldi arkamız geldi arkamız geldi.
Al dur. Kit basacağım. Girme. Aşağıya uçan saldırısı yapıyorum. Aş- alt kat.
Yani arkamız geldi. Yani.
Alt kat. Oo, beş altı yedi. üç beş.
Help!
Osman güzel çaldın.
Ben baydım birini ben like edelim bir tane. Helal.
Çektim.
Sürünüyor.
Dur ben tutmaya oynuyorum. Osman tut orayı. Osman tutamazsan veriyorsun tamam mı?
Kit var mı?
Yok kanka git. Loot'a bak.
Kit. Bana kit lazım sandım ya.
Thank you.
Bak loot'a bak. Loot'a. Osman duyduğuma göre gören veriyormuşsun.
Atabiliyor mu ya? Atsana oraya yapmayayım. Yok. Tek bunlar mı kaldı lan? Tek bunlar mı kaldı bu kampta?
Hı hı.
Kanka bunların feriştahını sikeyim şimdi bekle. Bootcamp bro amına koyayım benden sorulur. Canı çok az kanka. Aa canı bir. İkisi de burada yatıyor. İkisi de burada yatıyor. Bunun oğlu. İkisi de içeride, ikisi de. Tamam çok iyisin.
Ananı satayım vurdum lan. Vurdum bir tane öldürdüm.
İyisin Osman'ım. Söv söv. De. <laughs> Patlat çık ya. Patlat çık ya. Aa tepede çok tepede fight oluyorlar. Tepede fightlıyorlar. Geldi. Çok kalabalıklar. Çok iyi bomba. Osman. Hızlı çekiyorum Osman. Ah. Vursana oğlum.
Oğlum bu scrim'de ne yapıyor bunlar kanka? Oraya işe, işemeye gitmiş lan çocuk herhalde. Aa geldi, arkadaşı geldi. Kayada kayada Osman Osman Kaya. Ar lan orada önünde. Lan ak- Aa, oğlum önünde. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Geçti, arkadaşına geçti. Hayatını kurtardım Osman. Bak gördün gördün, geri zekalı lan bu. Osman geldi, diğeri de geldi. Be. Oh. Mıdeo.